Evet, bu hafta zor yollarımız farklı bir mecradan, zor yolların asıl alanlarından, off-road pistlerindeyiz bugün. Programımızda her seferinde zor yolları aşarak sizlere bir mekana götürüyorduk ve buraları tanıtıyorduk, buraları gösteriyorduk size. Ama bu hafta off-road'un farklı bir yönü dedim işte. Maceranın, heyecanın yaşandığı alanlardayız ve bu heyecana sizi ortak etmek istedik.
Gürcistan gibi güzel bir geziden sonra bu işin sportif tarafına geldik. Sportif tarafı nasıl? Off-road hem gezi için yapılabiliyor hem de yarışmak için yapılabiliyor. Daha doğrusu gezilerde insanlar kazandıkları tecrübeleri yarış parkurlarında deneyebiliyorlar. Şimdi İstanbul Mali Şampiyonası'nın ikinci ayağı parkurundayız. Biraz sonra bir off-road parkuru göreceğiz. Yani yarış parkuru göreceğiz. Bu ayak iki etaptan oluşuyor. Toplam 40 kapı var. Doğal engeller kapılarla yönlendirilerek yarış haline getiriliyor. Bu kapılardan, buradaki amaç bu kapılardan mümkün olduğu kadar kısa zamanda ve hata yapmadan, atlamadan ve kapıları devirmeden geçme esasına dayalı bir yarış. Biraz sonra da görüntülerde daha iyi anlaşılacak durum.
Evet, offroad biraz da Türkiye'de offroad'un tarihinde ve dünyadaki offroad'da Türkiye'deki offroad hakkında biraz bir şeyler söyler misin?
Evet, off-road çok enteresan bir spor. Bütün dünyada, çok ülkelerde o ülkenin coğrafyasına göre gelişiyor. Yani bugün Güney Amerika'ya gittiğinizde çöl yarışları, Türkiye'ye geldiğinizde toprak ve orman içi yarışlar, Avrupa'ya doğru gittiğimizde de uzun mesafe cross country yarışlar yapılıyor. Tabii Avrupa'da yer kalmadığı için Avrupalılar bu yarışları yine Afrika, Güney Afrika ve Türkiye, Suriye gibi ülkelerde yapıyorlar. Yani çok değişik formatta yarış mevcut. Bizim buradaki lokal yarışlarımız kapılı tip, mümkün olduğu kadar kısa sürede mümkün olduğu kadar çok kapı geçme esasına dayalı yarışlar.
Evet, etapa gidelim.
Bakalım, gidelim.
Becce, parkuru hazırlarken neleri kıstas alıyorsun?
En fazla
He.
insanların zekasını kullanmayı alıştırmaya çalışıyorum.
He. Evet, artık zor yolların bu en zor yollarındayız.
Yaklaşma, evet.
Değil mi?
Mesela şurası neredeyse artık her şeyin en fazla limitini kullanmaya çalışıyorum. Yani aracın çıkılabileceği en dik yer, inebileceği en dik yer. Bütün bunları kullanmaya çalışıyorum. Doğru, bazı yerler çıkılamaz ve inilemez ama doğru açıyla yaklaşılırsa çıkılıp inilebiliyor.
Hı. Hı hı.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. 5, pardon. Şimdi bakın mesela bu çok tuzaklı bir iniş.
Hı.
Yanlış açıyla yaklaşılırsa buraya hem araba devrilir hem
Hı. Aman aman.
<laughs>
Yani biz bu kadar 100.000 kilometre dolaşıyoruz ama bu zor yol. Şimdi evet, burnumuzun üstüne aşağı. Kaç dereceydi bu?
valla derece olarak herhalde 90 90 <laughs> diyorum. Bizim için 90, evet, 70-80 derecelik bir.
Dümdüz bir şey. Evet, şu anda bir sol iki tekerimiz bir kalktı. Tekrar geri düştük.
Ne oldu? Altında bir şey var mı? Baktınız mı arabanın? Evet, orada mesela bugün 4. 5. geçişim. Biraz solda kalmam lazımdı.
He.
Sağda kaldım.
Bir de benim ağırlığım vardı tabii bu arada.
<laughs> Senin de ağırlığın 9.
Şimdi 13 numaralı kapıya doğru gidiyoruz. Yine dikmiş.
Evet, burası da neredeyse düz bir duvar değil mi?
Evet, düz duvar çıkıyoruz inşallah.
Geliyoruz. İdeal yerde ideal gaz.
Hop. 14 nokta.
İdeal geçiş pozisyonu.
Çok güzel. Yani bayağı iyi kopilotluğum sayesinde bir şeyler yapıyorsun değil mi?
14 burada. <laughs>
<laughs> Şu anda 15 numaralı kapıya gidiyoruz. Yol sadece çamur.
Evet, bu ters bir kapı.
Hı hı.
15.
Kaç kapı var toplam Becce?
Burada 15 kapı var ama iki kere geçiliyor bu etap.
He. Senin bu şeydeki yarıştaki görevin ne tam olarak?
Ben bu yarışın hem komiserler kurulundayım. Yani yarışın adil olmasını sağlayan kurulda.
He. Evet.
Hem de tabii bir İSOFT olarak, İstanbul Offroad Kulübü üyesi olarak etapın yapılmasına ben yardım ettim.
Hmm. Bir yarışta toplam kaç kişi görev alıyor Becce?
Yarışına göre değişiyor. Bu ufak bir yarış, mali bir yarış.
He.
Bu yarışta bir yaklaşık 40 kadar arkadaşımız görevli.
He. Bayağı maliyetli bir şey aslında.
Evet, evet, maliyetli bir iş. 6.
Yani İstanbul Offroad Kulübü'ne bu mal oluyor. Yarışçılar peki buna ne derecede katılıyor?
Yarışçılar tabii bir kayıt ücreti ödüyorlar.
Hmm. Evet, yine belalı yere geliyoruz.
Evet, burası bu yarışın en kritik noktalarından bir tanesi.
Hı hı. Arkası çamur değil mi?
Çıkamadım. Evet.
Evet, burada çıktık. Demin sol tekerlerimiz havaya kalkmıştı. Şimdi birkaç böyle çıktık. Evet.
Şimdi burada bitiriyoruz etabı.
Hı.
Burada etap bitiyor.
Süremize bakıyoruz.
Süremize bakıyoruz. 10 dakika.
10 dakika.
Evet.
İdeal süre mi bu?
Evet. 10 dakikada geçmişiz iki turu.
Hatamız var mıydı? Ceza alabileceğimiz bir şey?
Yoktu. Hiçbir yere değmedik.
Hı hı.
Etmedik.
Şimdi neye başlıyoruz?
Şimdi ikinci etaba başlıyoruz.
Evet, 16 kapı numarasıyla başladık. Yine dik bir çıkış.
Evet.
Biraz da bilgi ver seyircilerimize kapılar hakkında.
Evet. Şimdi 17, bir kere kapıları kopilotun söylemesi lazım. Her bir kapıda belli bir engel var.
He.
Bakın mesela 17'de ciddi bir iniş var.
He.
Evet, bunun sağda da bir alternatif var. Onu şeye bıraktık.
Evet. Takılan olursa.
Tabii. Kişilere bıraktık tabii. Hem takılan olursa hem de isteyen istediği yerden inebilir. Şimdi 18'e geliyoruz. 18 enteresan bir kapı.
Yan bir geçiş.
Yok, bu bir kanal inişi.
He, aşağı ineceğiz bir de.
Evet, buradan aşağı ineceğiz. İki tarafımız V kanala giriyoruz.
Neyse, yan yatma şansımız yok burada, hiç olmazsa.
Az.
19, 19 ciddi.
19 çok ciddi bir düşüş var. İniş demeyelim artık.
Evet. Oba. Ay.
İndikten sonra sağa dönüyoruz. Şimdi bir çamurlu geçişimiz var. 19'u geçtik. 20'ye doğru gidiyoruz. 20'de de benim çok sevdiğim bir kapı.
Özel bir hatırası mı var? Çok seviyorum.
He? Yok, sevdim bu kapıyı. Nedense bilmiyorum. Şimdi bakın düşüyoruz.
He. Hoppa.
Düşer düşmez sol yapmak zorundayız.
He. Bir manevra yapıyoruz ufak bir manevra.
Evet. 20'yi geçtik. 21 yine bir kanal inişi.
Hı hı. Bu arada üst kameramız bütün görüntüleri sizlere çekiyor, sizlerle paylaşıyor.
Evet. 22 tam arkamızda. Yukarıda yine çıkıyor.
Hı.
Yukarı çıkıyoruz. Bu arada tabii kopilotların iyi not alması gerekiyor.
Evet.
Arada çukurlar, taşlar var. Onlara değmeden gitmeleri gerekiyor. 22'ye yukarı çıkıyoruz. Çıkar çıkmaz sola dönüyoruz burada. Üstte bir düz yol var.
Evet, 23'e gidiyoruz.
Tabii normalde bütün bunları nereden gideceğimi benim kopilot söylüyor
Evet.
olması gerekiyor. Şimdi 23'te de ciddi bir düşüşümüz diyebiliriz.
Ciddi bir inişimiz var yine.
Neredeyse.
Evet, şu anda bizim ana kameramız bunu görüyor. Biz de yukarıdan, evet.
Evet.
Onu da indik. Artık alıştık yani. İlk başlarda biraz tedirgin olmuştum ama. Daha kötüsü var mı?
Daha kötüsü, vallahi bunların hepsi güzel şeyler. <laughs> Kötü olarak algılamıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi burada bir çamur geçişimiz var. İnşallah yukarıki kameramız kirlenmez.
İnşallah.
Buradan 24 numaralı kapıya doğru gidiyoruz. Şimdi yine burada kanallı bir dik inişimiz var. Burası da güzel. Doğru açıyla yaklaşılması gereken bir nokta.
Buradan direkt karşıya doğru.
Tekrar gerisi geriye gidiyoruz burada. Şimdi burada da zor bir kapı var. Zor derken takılıyor burada arabalar nedense.
29 numara. Altı oturuyor.
Evet, alt oturuyor ama biz tabii biraz hızlı gireceğiz şimdi.
Kameramızda bir şey olmamıştır inşallah.
Yok. Burada yine yan açılı bir kapı var. Geçtikten sonra sola dönmek gerekiyor.
31 yukarıda.
Evet. Yine bu kanal çıkışı bu sefer. Şimdi 32'ye gidiyoruz. Burada çok tehlikeli bir şey var.
Evet, görünüş hakikaten.
Arasında bir çukur var. Bak görüyor musun?
Kopilot değil mi?
Kopilot burada çok işe yarıyor. Burayı da tereddütsüz geçilmesi gereken bir nokta burası.
He.
Çünkü çok araba burada devrilecek açıyı buluyor ama gazı bırakıp frene basılırsa, o noktada tereddüt ederse pilot arabayı devirebilir.
Yani yarın buradan geçiş bayağı riskli. Şimdi sıfır çıkıyor dedik. Sıfırın anlamını da bir söyler misin bu süreci?
Sıfır ilk önce geçerek parkurun geçilebilir olduğunu
He. Göstermek zorunda.
evet, göstermek zorunda. Bir kere geçiyor.
34 aşağı.
Burası geçilebilir diyor diğer yarışçılara.
Hı.
Ondan sonra yarış başlıyor.
35 karşı.
35 burası evet.
Karşı.
Taşlı bir geçiş.
36 yukarıda hemen.
Burada da kaya var. Burada çok iyi açıyla yaklaşmak gerekiyor.
Ona dikkat et.
Çünkü ancak dönüyor araçlar.
Bizim aracımız küçük. Büyük araçlarda.
Evet, biz tabii avantajlıyız. Hem hafifiz hem doğru açıyı bulmazsan riskli olabilecek.
Evet.
Şimdi geçiyoruz. 37 numaralı kapı var sağda.
Bunun özelliği ne?
Bu da ters bir açıyla yaklaşılan bir kapı. Bu da arabanın aslında yeteneğini gösteren bir kapı. Çok ters arabaları tekerlekleri çapraz boşta bırakan.
Evet. Oba.
Ve arkasında bir tuzak var.
Evet.
Vallahi kilitlenmezse süper de kilitlenirse de biliyorsun. <laughs> Kilitlenir. Şurayı zor çıktık ha, aşağıdaki yeri. Yok yok.
Şu
10 numara mı 11 numara var ya, dere, sazlığın kenarından dönen.
8.
8.
8.
Yan yatar gibi. Hayır, ikincisinde de bu sefer o açıyla değil. İdeal açısıyla geldim, 2-3 denemeyle.
Giderken bir kamera var değil mi tepenizde?
Evet. Şimdi yok mu artık?
Var.
<laughs>
Ya ayağı var da kendine.
Karşıda 40.
Evet, bitti galiba değil mi?
Evet, şimdi burada da bu etabımız bitti. Ne yapalım?
Kazası belası bitirdik, evet.
Evet. Nasıl, sen beğendin mi?
Çok güzel. Bir de Mahmut'u getirdik.
Seni yarışlara bekliyoruz, yarışmaya.
Vallahi.
<laughs> Of.
Tamamdır abi.
Evet abi.
Köyünü bitirdim.
Bitirdin galiba teknik kontrolü. Geçmiş olsun. Neler vardı? Neler ediyoruz bu aracın yarışa katılabilmesi için?
Roll geç onayında. Bizim için en önemli şey üçüncü şahıslar değil, yarışan yarışmacıların ve dışarıya verebilecek zararları en aza indirebilmek. Bunun için baktığımız belli başlı yerler var. Bunlar nedir? Roll gage'ler, koltukları, emniyet kemerleri, bunların yanmaz olması, kasklarının göre olması. Bunlar mahallede yarış olsa, ulusal da yarış olsa, mahallede bile biz bunlara çok dikkat ediyoruz ki iyi bir yarış organizasyonu olsun diye.
Geçmiş olsun. Nasıl etap?
Vallahi çok iyi abi.
İyi.
Süper.
Geçmiş olsun. Kazası belası bitirdiniz.
Bir taklamız var, yarım takla.
He. O ara bakmışlardır altta bir şey var mı yok mu diye işte.
Tabii. Ama bu sefer altta kalan ben oldum.
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1, çık.
Koltuğu geri yatır, ayağını yukarı kaldır.
13, 14, 23,
Bu hafta da size Kemerburgaz'dan veda ediyoruz. Hoşçakalın.